Az önceki videoda anlatmıştım Roblox'a nasıl girebileceğinizi. yüz on abone olduğumuzda açıklayacağım. Ve bugün Blade Ball'ın çakması mı diyeyim? Ne de, ne diyeyim? Yani Blade Ball mıydı lan bu oyunun adı? Oyunun adını unuttum. Neyse öyle o tipte bir oyun oynayacağız. Görev süresi başlıyor. Evet, e, haritaya oy vermeyi unuttuk. Şu anda yeni haritalar gelmiş uzun zaman önce. Şu an çok korkuyorum çünkü oyunu unuttum. Ee, şuradan şöyle bir tane attım. Hiçbir işe yaramayacağım ama. Niye böyle yavaş yürüyoruz ama? Bir saniye, bu, ha, bu uçuruyordu değil mi? Uç, uçak bari, ne yapalım? Havaya, şu topu havaya gönderiyorlar ya, bir şey ifrit oluyorum, bir ifrit oluyorum, aman aman. Siz sormayın. Bu adam gitti. Yok, hasar aldı. Boom! Gönderdim, tamam, unutmamışım oyunu. Ne alaka şimdi, ne? Ne gerek vardı? Aa, adama vurmuş. Özür dilerim. Ama bu oyun. Çünkü seni öldürmem lazım. Ey, ey, görmedim top. Nereden geleceğini görmedim. Gör. Lan. Oğlum benden başka kişi yok mu? Şuradan kolu gösterdik ama bir şey yaramadı. Dikkatli oluyorum. Topu görüyorum. Topu görüyorum. Au, kötü oldu. Hasar oldu. Bu oyunda bir de sağlık canımız vardı. Üç kere vurulma. Benim iki kalmış. Sakız balonu, ben de uçacağım. Ben de uçacağım. Bak ben de uçuyorum. Böyle havada ilerleyebiliyoruz. Yani ben şu an oyunu unuttuğum için. O yüzden Roblox'u uzun zamandır oynayamıyoruz hepimiz, biliyorsunuz. Aa. Aa. Ya. Salından beni. Sabahtan beri göndermiyorsunuz. Şimdi mi gönderirsiniz geldi harbi. Harbi oyunu unutmuşum. Sohbete dalmışım. Adamlar top gönderiyor. Ya gelmesin bana ya. Gelsin ya da lan. Hasar veriyor. Ee, e, çok saçma bir balon kolu gösterme yaptık. Geber hadi bakayım. Of. Ya bana kilitlenmesin ya. İstemiyorum şu an. Lan. Uuu, çok kötü. Hasar yedi. Ben bir daha hasar yersem öleceğim. Bu arada.
Bana göndermeyin o yüzden. Bakıyorum da siz hayırdır? Vurdum topa. Bir daha gönderme bana. Bir daha gönderme işte, aralarında ben kaynayacağım. Ha? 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 Ne? Nasıl? Uuu. Hu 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 hu. Böyle top top mu öldürmüş? A F K mı kalmış acaba? Hı. Dash atayım ben, bir uzaklaşayım buradan. Ananı avradını ya. Dash atacakken vurduk. Neyse bir şey atalım. Ee, kutu açalım. Buradan mı açıyorduk? Single diyordum. Bingers, elektronikle ziyaret ediyor. Bunlar bende var ki. Bunlar bende var ki. Ruh paketi. Bilmem ne. İşte ben ışık paketi, Prime paketi, Prime paketi bizim neyimize be? Emote paketi niye alayım Allah'ını seviyorsan. Hadi lan. İlahi acı efsanevi piti. on dokuz tane efsanevim varmış bu arada benim. Allah Allah. Nereden bulmuşum öyle? Gece kalıcı ne alalım onlar? Lightpack'ten zaten pek bir halt çıkmaz ama. Dur. Dersim ceber fakiriz. Fakiriz beyler. Fakir kaldık. Oynayamıyoruz. <laughs> Şu ikili kılıç yapanlar zaten hiç anlamıyorum. Ben bir kılıçlarıma bakabilir miyim? Bir arcane öldürücü var sanırım. İyi olanları arkadaşıma hediye ettiydim bir tane. Kuzenime hediye ettiydim. Hatırladığım o. Hangi neye basıyordum? <laughs> Bir an unuttum hangi tuşa basacağımı. Neyse bu arada açık yani, görebiliriz. Şöyle bir daha havalanayım. Ee, yani. Ya. Bastım ben. Gel lan. Aha gelemedim. Gelemedim. Ya nasıl? Tamam. Ee, görmemezlikten geliyorum az önce. Cananları ve boss fight'a. Çok özledim. Işınla. Ha, alttaki bir an o şey geldi. Özledim ya. Raid lobby. Hmm, burada mısın? Kötü adam meş. Buna gireyim. Bu zordu değil mi? Bu zor olan. Aynen. Ben niye zor olana giriyorum? Kardeş iyi oynuyorsun değil mi lan? Ana buraya girebiliyor muyuz? Kardeş iyi oynuyorsun değil mi lan? Level on yedi Lufus. Ben hangisiyim? Lufus muyum ben? Bu Lufus'u kullanıyorum herhalde. Kısıtlamaya sahip bir dünyaya ışınlanmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar V P N kapandı. Biz Evet, V P N'mi açtım yere. Bir saçma olay oldu. Gelebilirim şimdi. Hey damn, düşüyorum. Kurtaracak mısın beni? Ee düşüyorum ben. Sakız balonu. Arana yok diyor. Harbi arana yok bu arada. Ben de yok. Ya aga reset mi atacağız illa? Karakteri de sıfırlayamıyorum. Başka bir oyuna girelim dedik. Evet. Aa, sıraya giren oyuncular. Bir çocuk sonraki de sıra. Ben olmak istiyorum. Kaç Robux? Robux mu? dört Robux mu? Hani iki idi? Eskiden iki idi bu. Şu an bir Robux'um olduğu için buna hiçbir şey veremeyeceğim. bir Robux. Bu ne lan? Bu kaç lira? Harbi diyorum, bu kaç lira? Soruyorum. Öf, ne kadar kötü oynuyorlar ya. Burada zorbalandıydım. İyi hatırlıyorum bir tane bakon kız şeyinden. Burada zorbalandıydım. Ben onu zorbalıyorum, o beni zorbalıyor. Türk var mı diye sorak mı? İsimlerden anlarız ya. Kesin Türk. Değil. Asla olmaz. Erin. Hmm, olabilir. Soralım herkese. Türk iş var mı? Türk var mı? Bir de şey ya, artık çeviriyor herhalde. Dediklerinizi karşıya da. Herhalde yani. Random mu seçiyor lan? Bu var nasıl? Aa, tutuk var mı? Tutuk var, var mı ne lan? Tutuklamam var mı gibi. Hı. Hmm, hadi. Bunu avradını. <laughs> Korkutucu. Aa, düşüyoruz. Mavi oldum. Bizim herif birazcık agresif mi oynuyor sanki? Biraz agresif gibi. Alta inmeyeceğim şu. Onu nasıl yaptın lan? Ana hala da yapıyor ya. Ama ay gerizekalı ya. Demeyeyim demiyorum diyorum da o herifleri mi öldürmeye çalışıyorsun? Ölmez ki onlar. Kaçar onlar. Tamam, daha yok zaten. Orada kimse yok. Bak. Allah seni inandırsın, orada kimse yok. Vallahi kimse yok ya. Hepsi dışarıda çıktı. Ayarlıyor, tamam bari.
Aa! Aa! Allah'ım yarabbim. Bir daha oraya atarsan. Hayır, kendim öylesim geldi de diğerleri öyle ölmeyecek işte. Abi o niye ortaya atıyor ya? Çok gıcık oldum şu an. Hmm, şuraya girelim mi? Hadi girelim. Çünkü olup olmadık yerlere girmeye bayılırım. Oha. Burada beni öldürsün. Ben de o videoyu bitireyim kardeş. Burada nasıl öldürecek? Şurayı ittirirse... O herif A F K ya. Yemin ederim gıcık olmaya başladı. Ayarla gözünü seveyim. Hep aynı yere atıyor ya. Kardeş ölek ya. Öleyim ya. Hmm, oğlum. Neyse. Evet. En sonunda o herif durdu. Oyundan çıktı. T H. Hı. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.